Baba Kokoreç. Adresin tek adres.
Kokoreç'e teşekkür ederiz.
Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç. Adresin tek adres.
Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç. Çok teşekkür.
Baba Kokoreç. Baba Kokoreç'e teşekkür ederiz.
Baba Kokoreç.
Evet, Baba Kokoreç başka bir şey. Baba Kokoreç'e çok teşekkür.
Baba Kokoreç'e teşekkür.
Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç'in de ellerine sağlık.
Baba Kokoreç'e teşekkür. Baba Kokoreç artık çevirme.
Teşekkürler Baba Kokoreç.
Teşekkürler Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç'e teşekkür.
Baba Kokoreç'e teşekkür.
Baba Kokoreç bu nasıl bir şey? Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç'e teşekkür ederim.
Evet, Baba Kokoreç'in kokoreçi.
Baba Kokoreç.
Evet, Baba Kokoreç'ten.
Baba Kokoreç.
Oktay Balcıoğlu, Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç. Baba Kokoreç Ordu.
Baba Kokoreç'e teşekkür ederim.
Baba Kokoreç'ten al.
Baba Kokoreç.
Baba Toptan Kokoreç.
Baba Kokoreç gene yapacak.
Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç'ten.
Baba Kokoreç'e teşekkürler.
Evet, Baba Kokoreç'ten Oktay.
Baba Kokoreç özel kesim. Baba Kokoreç 10 numara. Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç Şile değil.
Baba Kokoreç ellerinize sağlık.
Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç'e teşekkür ediyorum.
Baba Kokoreç yine Baba Kokoreç yine yapacağını. Baba Kokoreç. Baba Kokoreç ellerinize sağlık.
Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç ellerinize sağlık. Baba Kokoreç ellerinize sağlık.
Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç'in.
Baba Kokoreç bu konuda.
Şu anda Baba Kokoreç'imiz.
Baba Kokoreç Karaçal köyünde. Baba Kokoreç Ordu'da. Baba Kokoreç. Evet, Baba Kokoreç.
Baba Kokoreç.
Evet.
Baba oldu.
Evet, Baba Kokoreç.